Evet, Portekizli Yıldız Nani şu anda Sayın Giuliano Terraneo ve Hasan Çetinkaya ile kısa süreli bir sohbet gerçekleştiriyor. Terminalinden çıkmaya çalışıyor.
Nani şu anda Sabiha Gökçen Havalimanı'nda sevgili seyirciler. Sizler de izliyorsunuz. Müthiş bir coşku yaşanıyor. Nani'nin Sabiha Gökçen Havalimanı'nda uçaktan inip taraftarın olduğu bölgeye gelişiyle birlikte meşaleler yakıldı. Basın mensuplarının yoğun çabası var. Nani'den en güzel görüntüleri alabilmek için taraftarlar da onu coşkuyla karşıladılar. Şu anda Nani'yi taşıyacak olan araca doğru götürmeye çalışıyor. Güvenlikle kalabalığın içinden kendisini taşıyan araçla birlikte ayrılacak. Taraftarların yoğun ilgisi var. Coşkulu bir kalabalık Nani'yi saatlerdir bekliyor ve şimdi o bölgeden araç yavaş yavaş ayrılacak.